Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Kumtel Mini Fırın, kırk litre kapasiteli ve üç yıl garantili arkadaşlar, dokuz yüz doksan lira. Seramik saksıda lavanta, yüz seksen lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş çekmeceli şifonyer, bin iki yüz lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, iki yüz otuz beş lira fiyatı. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, altmış altı lira fiyatı. Hook Plus ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, sekiz yüz kırk dokuz lira fiyatı. Çift dallı orkide, seksen santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Fakir kahve ve baharat öğütücü, iki yıl garantili, altı yüz doksan beş lira fiyatı. Dörtlü desenli banyo havlusu seti, toplam yüz on dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Karaca blender seti, bin beş yüz watt gücünde ve üç yıl garantili, sekiz yüz doksan dokuz lira. Şafır markasına ait fritöz, arkadaşlar sizler için tek tek özelliklerini yazdım, bin yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı. Uzun kollu saten kadife kazak, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz yirmi lira fiyatı. Standlı bilezik ve takı organizeri, yirmi beş lira fiyatı. Altı bölmeli tencere kapak rafı, yirmi lira fiyatı. Dörtlü desenli pasta tabak seti, toplam yüz altmış lira fiyatı. Altın sarısı yaprak desenli masa örtüsü, seksen lira fiyatı. Altılı mutfak bıçak seti, toplam yüz elli lira. Cam su ısıtıcı kettle, iki litre kapasiteli, üç yüz yirmi lira fiyatı. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam yüz kırk beş lira. Anker Bluetooth kulaklık, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Plastik ayaklı ve metal gövdeli ayaklı askılık, iki yüz otuz beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş beş lira. Sessiz mekanizmalı duvar saati, otuz altı santim çapında, altmış lira fiyatı. Temassız ateş ölçer, yüz on beş lira fiyatı. Emaye yuvarlak fırın tepsisi, otuz santim boyutunda, altmış beş lira. Emsan yağlık ve sirkelik, yetmiş beş lira. altı adet çukur tabak, tabaklar yirmi iki santim boyutunda arkadaşlar, toplam yüz elli lira fiyatı. on iki parça Türk kahve fincan seti, toplam yüz seksen lira fiyatı.
yirmi dört parça porselen yemek tabağı takımı, içerisinde altı adet yemek tabağı, altı adet pasta tabağı, altı adet çukur tabak ve altı adet çorba kasesi bulunmakta, toplam sekiz yüz kırk dokuz lira fiyatı. Kitap arası okuma lambası, kırk beş lira. Yedili porselen baharatlık, iki yüz seksen lira. iki kişilik kahve fincan takımı, otuz dokuz lira fiyatı. Taç çelik tencere, otuz santim boyutunda, iki yüz kırk lira fiyatı. Altılı porselen mini reçellik kase takımı, toplam yüz yirmi lira. Üçlü mermer desenli tava seti, iki yüz altmış lira fiyatı. Çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek özelliklerini yazdım, üç yüz seksen lira fiyatı. Şafır baton kek kalıbı, seksen lira fiyatı. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, üç yüz seksen lira fiyatı. Tek kişilik katlanabilir yaylı yatak, doksana yüz doksan santim ölçülerinde, beş yüz elli lira fiyatı. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, üç yüz kırk lira fiyatı. Saksıda dekoratif orkide, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Sürmene sekizli mutfak bıçak seti, iki yüz seksen lira fiyatı. Kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas takımı, yüz lira. on iki adet mini porselen sosluk, toplam seksen lira. Altılı mermer desenli çerezlik seti, toplam doksan beş lira. Dörtlü banyo seti, toplam yüz yirmi lira fiyatı. Çift kişilik yorgan, üç yüz seksen lira. Döküm baton kek kalıbı, otuz üç santim boyutunda, yüz on lira. Granit tava, yirmi iki santim boyutunda, yüz kırk lira. Karaca yağsız fritöz, iki yıl garantili, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Şafır elektrikli süpürge, iki yıl garantili, bin doksan dokuz lira fiyatı. Kivi katı meyve sıkacağı, iki yıl garantili, dört yüz altmış lira fiyatı. Karaca Hatır Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, dokuz yüz doksan dokuz lira. Korkmaz markasına ait cezve takımı, üç yüz kırk lira fiyatı. Güral porselen, on sekiz parça altı kişilik bone yemek takımı, dokuz yüz doksan lira. Granit tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz elli lira. beş adet boncuklu silikon yastık seti, toplam iki yüz kırk lira. dört parça kare dekoratif duvar aynası, yüz on lira. Çelik kulplu tencere, altmış lira fiyatı. J B L kulaklık, yüz on dokuz lira fiyatı. Dekoratif yuvarlak ayna, kırk beş santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. Oturma salon ve mutfak halısı, seksene yüz elli santim ölçülerinde, üç yüz lira fiyatı.
iki adet damla duvar lambası, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Tek kişilik yorgan, yüz elli beş e iki yüz on beş santim ölçülerinde, altı yüz lira. Tart kek kalıbı, altmış lira fiyatı. Mini şömine tipi elektrikli ısıtıcı, iki yıl garantili arkadaşlar, dört yüz seksen lira fiyatı. Gri renkli kadife kumaş örmek eşofman altı, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz on altı lira. Midi hamur açma masası, yirmi altı santim boyutunda, yüz seksen beş lira. Pembe orkide, yüz on dokuz lira fiyatı. Düdüklü tencere, beş litre kapasiteli, üç yüz on lira fiyatı. Üçlü güveç tencere seti, toplam dört yüz kırk dokuz lira fiyatı. Pilav tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Sensörlü otomatik sıvı sabun makinesi, yüz altmış beş lira fiyatı. otuz iki parça altı kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam dokuz yüz doksan dokuz lira. Karaca on parça tencere seti, sekiz yüz elli lira fiyatı. Emaye tava, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış lira. Şafır kesme tahtası, otuz lira fiyatı. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira fiyatı. Kırlı çamaşır sepeti, kırk litre kapasiteli, yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, doksan beş lira. Sürmene el yapımı paslanmaz bıçak seti, toplam yüz on lira fiyatı. Düzenleyici pasta standı, doksan dokuz lira fiyatı. Filtreli su arıtma sürahisi, yüz seksen lira. Çift kişilik baskılı pike takımı, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Çekmeceli ekmeklik, üç yüz elli lira. yirmi parça kutulu çeyizlik bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Doğal ahşap modern anahtar askılığı, altmış lira. Brown Silk epilatör, üç yıl garantili, üç yüz elli lira fiyatı. yirmi altı parça altı kişilik inci kare kahvaltı seti, beş yüz doksan dokuz lira. Küpeli on iki parça altı kişilik çay seti, kırk lira. Ahşap halatlı dekoratif duvar saati, altmış lira fiyatı. Seramik altı adet bombeli kase takımı, toplam elli altı lira. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, otuz dört lira. Tezgah üstü bölmeli kaşıklık ve bıçaklık standı, otuz beş lira. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, on iki lira. Lacivert renkli masa örtüsü, otuz beş lira fiyatı.
dokuz bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, yirmi lira. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. on iki parça çay bardağı takımı, yirmi dokuz lira fiyatı. Dekoratif minder, üç yüz altmış lira. Emsan balık tavası, otuz iki santim boyutunda, doksan lira. Ahşap pizza sunum tabağı, elli lira. Metal bölmeli deterjan kutusu, kırk lira. Altılı tatlı kasesi seti, toplam altmış lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi on üç lira. Kili lazer epilasyon, üç yıl garantili, sekiz yüz doksan beş lira fiyatı. Vis Polo kadın kol saati, seksen lira fiyatı. Lav altılı meşrubat bardağı seti, toplam seksen lira. Kapitone desenli ve zincir askılı omuz çantası, yüz kırk lira fiyatı. Bluetooth'lu kulaklık, yüz yirmi lira fiyatı. Aprilla tıraş makinesi, iki yıl garantili, iki yüz yetmiş beş lira fiyatı. Siyah yuvarlak havluluk, altmış beş lira fiyatı. Organizer banyo rafı, yüz kırk beş lira fiyatı. Pamuklu ikili yastık kılıfı, altmış beş lira. Plastik saksıda yapay kokina, limon ve mandalina çiçeği, toplam yüz altmış dokuz lira fiyatı. Masa lambası, seksen lira fiyatı. Saksıda iki adet mini boy kalanşo çiçeği, yirmi beş lira. Gri renkli beton saksıda üçlü kaktüs seti, toplam yüz otuz lira. Duvara monteli telefon kumanda standı, on iki lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, otuz sekiz litre kapasiteli, yüz yirmi beş lira fiyatı. Paşabahçe ayaklı ve kapaklı kek fanusu, iki yüz kırk lira. Gözleme ve katmer sacı, iki bin watt gücünde ve iki yıl garantili, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Fantom elektrikli süpürge, iki yıl garantili, beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Emsan on iki saat sıcak ve soğuk tutan çelik termos, iki litre kapasiteli, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Karaca dört parça bıçak seti, toplam yüz kırk dokuz lira. Karaca markasına ait tost makinesi, iki yıl garantili, yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı. Saplı tezgah üstü mutfak çöp kovası, dört litre kapasiteli, yüz on dokuz lira fiyatı. Dokunmatik telefon standı ve kademeli masa lambası, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Standlı dokuz parça cam baharat takımı, toplam iki yüz yirmi beş lira. Beşli desenli kadın çorap seti, toplam kırk dokuz lira. Krem bench puff, beş yüz elli lira. Boyun destekli yastık, yüz kırk beş lira. dört bölmeli tezgah üstü kaşıklık, kırk beş lira. Arzum elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, dört yüz elli lira fiyatı.
on üç parça çini desenli renkli çay seti, toplam yüz seksen lira. Tüp üstü ekmek ve kavurma sacı, kırk beş santim boyutunda, iki yüz on beş lira. Kili baza altı hurç seti, toplam yüz on lira. Kulplu mini boy çelik çaydanlık, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Çizgili çekmece içi organizer set, toplam yetmiş beş lira. Yumuşacık ev terliği, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, elli beş lira. Emsan Nostalji Emaye Kızartma Tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Sabun dispanseri, seksen lira fiyatı. Bambu kapaklı ve kesme tahtalı metal ekmek kutusu, yüz kırk beş lira fiyatı. Hamur porsiyonlayıcı, kırk lira fiyatı. Halat saplı ikili patates ve soğan kabı, büyük boy on iki litre, küçük boy ise sekiz litre kapasiteli, toplam yüz altmış beş lira. Arnika köpüklü Türk kahvesi makinesi, tek seferde dört fincan kapasiteli ve üç yıl garantili, altı yüz elli lira fiyatı. Keramika on dokuz parça kahvaltı takımı, üç yüz altmış lira fiyatı. Sallanır ve sarkaçlı duvar saati, yüz on beş lira fiyatı. Şafır ikili düdüklü tencere seti, büyük boy yedi litre, küçük boy ise dört buçuk litre kapasiteli, toplam sekiz yüz lira fiyatı. Dörtlü renkli mutfak taburesi, toplam dört yüz on lira fiyatı. Arzum ısıtıcı, iki litre kapasiteli ve iki yıl garantili, beş yüz elli lira. üç yüz altmış derece dönebilen makyaj organizeri, seksen lira. Arzum saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. Çiçek desenli hurç, otuz beş lira fiyatı. Kili pamuklu yıkanabilir banyo halısı, seksen lira fiyatı. dört bölmeli ahşap servis tabağı, elli beş lira fiyatı. on iki parça kahve fincan takımı, toplam yüz seksen lira. Paşabahçe Sahra yedi parça su takımı, toplam yüz on beş lira. Kumtel beyaz cam set üstü ocak, iki yıl garantili, bin yedi yüz lira. Çift kişilik battaniye, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Emsan Troy Emaye ayaklı kek fanusu, yüz kırk lira fiyatı. Arzum ekmek kızartma makinesi, iki yıl garantili, yedi yüz elli lira. üç bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık, beş yüz elli lira fiyatı. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlığı, yüz on lira fiyatı. Bambu çekmece içi kaşıklık, yüz yetmiş beş lira. Paşabahçe dikdörtgen borcam tepsi, yüz on lira fiyatı. yedi parça cam tatlı kek takımı, arkadaşlar içerisinde bir adet ayaktaki kek standı ve altı adet pasta tabağı bulunmakta, toplam iki yüz altmış beş lira.
Cam kapaklı çelik demlik, bir litre kapasiteli, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Çiğ köfte tepsisi, elli beş santim boyutunda, yüz yirmi lira. Dörtlü yuvarlak çerezlik kase takımı, toplam altmış lira fiyatı. Otomatik temizlik seti, iki yüz on lira fiyatı. Üçlü beş metrelik uzatmalı seyyar priz, altmış lira fiyatı. Kumtel fanlı ısıtıcı, iki yıl garantili, iki yüz kırk beş lira fiyatı. Dijital temassız ateş ölçer, doksan beş lira. Lav altılı su bardağı seti, toplam seksen lira fiyatı. İki katlı tabaklık, yüz seksen lira fiyatı. dört katlı asılabilir dolap içi düzenleyici, otuz lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, yüz doksan beş lira. French press, sekiz yüz mililitre kapasiteli, yüz yirmi beş lira. Arda Türkmen dört parça hazırlık seti, toplam yüz altmış lira. yedi parça porselen baharat takımı, iki yüz on lira fiyatı. Oval ahşap banyo düzenleyici, yüz otuz lira fiyatı. Arzum mikser, üç yıl garantili arkadaşlar, iki yüz seksen lira fiyatı. Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, yüz doksan beş lira fiyatı. Üçlü çok amaçlı dolap içi düzenleyici, doksan beş lira. İki katlı banyo düzenleyici organizer, altmış lira fiyatı. Ortopedik boyun destekli büyük boy yastık, doksan lira. Emaye büyük boy çaydanlık takımı, yüz seksen beş lira. Kumaş çapraz askılı çanta, yüz doksan lira. Nakokar tanesi el örgü ipliği, tanesi on altı lira. Ahşap masa lambası, doksan lira fiyatı. Kemeri tokalı tül abiye, X L'ye kadar beden bulunmakta, yüz altmış lira fiyatı. Ecza kutusu, yirmi beş lira. Alüminyum aşure tenceresi, kırk altı santim boyutunda, iki yüz kırk lira. İki bölmeli metal patates ve soğan kovası, seksen beş lira. İki kapaklı ve iki çekmeceli gardırop, dokuz yüz doksan lira. Ahşap kıyafet ve elbise askılığı, on iki tanesi toplam yüz yirmi lira. Üçlü cezve takımı, toplam yüz kırk beş lira. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde altı adet sandalye bulunmakta, toplam iki bin beş yüz lira. Cam kare altılı kase takımı, toplam elli beş lira. Üçlü zigon sehpa takımı, iki yüz altmış lira fiyatı.
Ahşap dekoratif cam saat, yirmi yedi santim boyutunda, kırk beş lira. Kuş desenli cam banyo sıvı sabunluk, tanesi on bir lira. Yapışkanlı peçetelik ve havluluk askılığı, otuz lira. Bambu kapaklı ikili yağlık ve sosluk, otuz dokuz lira. Seramik tuzluk ve biberlik, on dört lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi on üç lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. on ikili brownie kek kalıbı, otuz beş lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, yirmi lira. on gözlü düzenleyici, on bir lira. on ikili muffin kek kalıbı, on sekiz lira. Saksıda kalançoya çiçeği, on bir lira fiyatı. İkili güneş ışığı ledli avize, yüz kırk lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, yirmi dört lira. Çelik kağıt havlu askılığı, on beş lira. Dolap içi asılabilir üç katlı raf, yirmi lira. Karaca altılı meyve bıçağı seti, toplam doksan beş lira. Bisiklet yaka düğmeli hırka, yüz altmış lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı içerisinde bir adet kalp, bir adet kare ve bir adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam iki yüz kırk lira. yedi sepetli çok amaçlı oyuncak dolabı, altı yüz elli lira. iki çekmeceli şifonyer, üç yüz elli beş lira fiyatı. Emsan altı parça titanyum çelik tencere seti, toplam dört yüz elli lira fiyatı. Pedallı çöp kovası, yirmi beş litre kapasiteli, iki yüz kırk lira fiyatı. Korkmaz markasına ait sütlük, on dört santim boyutunda, altmış beş lira. Çift bölmeli kırlı çamaşır sepeti, üç yüz seksen lira fiyatı. on ikili borosilikat cam kavanoz seti, yüz altmış dokuz lira fiyatı. Düzenleyici ahşap banyo dolabı, dört yüz yirmi lira fiyatı. Dekoratif servis sunum tabağı, yüz on lira fiyatı. üç kapaklı ve iki çekmeceli gardırop, iki bin sekiz yüz lira fiyatı. Kahya porselen desenli altılı servis tabağı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik yorgan seti, altı yüz lira fiyatı. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, yirmi beş lira fiyatı. İç ve dış granit ocak üstü tost makinesi, yüz elli lira. İki katlı metal fileli patates ve soğan kovası, üç yüz on lira fiyatı. Sırt, karın ve ayak masaj aleti, yüz yetmiş lira fiyatı. Tüm masası, üç yüz elli lira fiyatı. Kışlık yün patik, otuz lira fiyatı. Zebra perde, yüz yirmiye iki yüz santim ölçülerinde, yüz doksan dokuz lira.
Döküm sığ tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, üç yüz elli lira. altı adet saksı ile birlikte gelen ahşap çiçeklik, yüz seksen lira. İkili metal ayaklı abajur, yüz altmış lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, seksen lira. Ahşap ayaklı üçlü yuvarlak zigon sehpa takımı, iki yüz on beş lira. Peçetelik, yirmi lira fiyatı. Desenli çamaşır sepeti, kırk beş lira. dört bölmeli saklama kabı, kırk beş lira. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, altmış beş lira. Pamuklu banyo terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, yirmi beş lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam elli beş lira. Katlanabilir sünger, üç yüz elli lira fiyatı. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi beş lira. Masa üstü abajur, kırk lira fiyatı. Sofra bezi, otuz lira fiyatı. Masajlı sırt kesesi, on iki lira fiyatı. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, on lira.